Değerli kardeşim, niyet, yaptığımız her işin, attığımız her adımın ve ibadetimizin temel direğidir. O, sadece bir düşünce değil, amelin ruhu ve yönünü belirleyen yegane kuvvettir. Peygamber Efendimiz, İslam'ın en temel kaidesini bize bildirmiştir. Ameller ancak niyetlere göredir. Herkesin niyet ettiği neyse karşılığı odur. Bu hadisi şerif, basit bir eylemi bile samimi bir niyetle nasıl büyük bir ibadete çevirebileceğimizi gösterir. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de niyetin samimiyetine şöyle işaret eder. Halbuki onlara ancak dini yalnızca Allah'a has kılarak, hanif olarak kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emrolunmuştu. İşte dosdoğru din budur. Samimi niyet, her işi sadece Allah rızası için yapmaktır. Ya Rabbi, gizli ve aşikar bütün amellerimizi kabul eyle. Niyetlerimizi rızana uygun, halis ve samimi eyle. Bize her işimizde sadece senin rızanı kazanmayı gaye edinmeyi nasip et. Bizi dünyada ve ahirette niyetinin güzelliğiyle muamele gören kullarından eyle.